Cesur Adımlar'da bugün korkuları konuşuyoruz. Seni durduran, engelleyen şeyleri. Hepimizin korkuları var bu hayatta, değil mi? Muhammed, senin korkuların neler? Cevap veremedi. Bence hiçbiriniz cevap veremezsiniz bu durumda. Çünkü çok ani sordum. Ama evet, maalesef seni durduran şeyin adı korku. Bir şey yapmaya kalktığın zaman yapamıyorsan bil ki korkular yüzünden. Tabii ki burada örümcek korkusu, yükseklik korkusu gibi korkulardan bahsetmiyorum. Burada bahsettiğim şey yetersizlik, sevilmeme korkusu, başarısız olma korkusu, reddedilme korkusu, eleştirilme korkusu. Bunları yaşamımızın pek çok alanında yaşıyoruz. Gerek iş hayatımızda, gerek özel hayatımızda. Ve bunların tamamı seni hep böyle geri tutan şeyler. Ve baktığın zaman aslında korkularımızın kaynakları elbette ki var ama korkularımızın hiçbiri gerçek değil. Hepsini zihninde sen yaratıyorsun. Zihninin içinde gerçekleşen şeyler. Bu nasıl oluyor? Çok kısa ondan bahsetmek istiyorum. Sonra da bunları aşmak için neler yapabilirsin ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle korkuları niye zihinde kendin yaratıyorsun? Yıllar içerisinde çok çocukluğumuzdan beri okuyorsundur. Her yerde var zaten bunlar ama çok kısa örneklerle çocukluğundan beri aslında önce anne babandan öğrendiklerinle hayata başlıyorsun. Ne yapıyorlar onlar? Doğru bildikleri şeyleri öğretiyorlar sana, değil mi? Ama maalesef doğru bildikleri şeyler bizi gelecek yıllarda kısıtlayan, kapana böyle sıkıştıran şeyler. Çünkü onların doğru bildiği şeyler bizi desteklemiyor. Küçücük yaşta sana öğretiyorlar. Bilmiyorum, belki ablan vardı, abin vardı veya komşu çocuğu vardı, onunla kıyaslıyorlardı. Onun kadar zeki olmadığını, onun kadar çalışkan olmadığını duyuyordun annenden, babandan, ailenden. Ne oldu? Yıllar boyunca ne gelişiyor o zaman? Yetersizlik, yapamam, beceremem, yeterli olamam duygusu gelişmeye başlıyor. Ve kıyaslanma duygusu. Kendi kendine başkalarıyla kıyaslamaya başlıyorsun. Senden çok daha iyi işi olanı, senden çok daha iyi okullarda okuyanı, senden çok daha fazla dil konuşana bakmaya başlıyorsun ve kendini yetersiz görmeye başlıyorsun. İşte yetersizlik korkusu ve tersiz hissetme böyle ortaya çıkıyor. Diğer bir tanesi de belki yine çocukluğunda evde bütün yemeği bitirdiğin için aferin benim oğluma, kızıma diyorlardı. Veya komşuya oturmaya gittiğin zaman sessiz ol çocuğum, aman bak usludur çocuğum dedikleri zaman aferin benim çocuğuma ne kadar da usluydu diyorlardı. Bu ne getiriyor? Sanki sevilmek için onaylanmaya ihtiyacın varmış gibi, değil mi? Aslında sevgi onayla gelen bir şey değil ki. Sevgi çok doğal akışında yaşanan bir şey. Ama sanki bir şey yapmazsan, karşılığında bir şey vermezsen sevilmezmişsin gibi hissederek büyüyorsun. Bu defa ne oluyor? Onaylanma ihtiyacı. Her durumda onay aramaya başlıyorsun etraftan. Sevilmek için çaba sarf etmeye başlıyorsun. Hayır diyemiyorsun. Her şeye evet demek istiyorsun seni sevsinler diye. Ya da benim yaşadığım gibi ailende bir reddedilme durumu yaşadın. Ben bundan kurtulmak için çok yıllar mücadele ettim. Kaynağı bulmam çok kolay olmadı ama şok eden bir hikayedir bu. Fakat en nihayetinde yıllar boyunca insanlar beni sevsin diye ne kadar çok çırpındığımı gördüm. Hiç kimseye hayır diyemedim. Beni sevsinler diye uğraşmışım. Ne zaman bu korkumla yüz yüze geldim ve başa çıktım, ondan sonra hayatımda çok şey değişmeye başladı.
Ya da belki başarısız olmaktan korkuyorsun. Kim bilir? Çünkü neyle büyüyoruz? Başarılı olmak için çok çalışmak lazım. Hani sanki çok zor bir şeymiş gibi. Veya para kazanmak çok zor. Bu defa ne oluyor? Başarısız olma korkusu. Başarısız olursam ne olacak? Ya rezil olursam benim hakkımda ne düşünürler? Bir sürü bir sürü korkular var değil mi hayatımızda? Benim en büyük korkularımdan bir tanesi topluluk önünde konuşmaktı. Onun da kaynağı aslında yetersizliğimden geliyormuş. Onu sonradan fark ettim. Hatta çok önemli bir toplantıda gerçekten e, nefessiz kalıp tir tir titrediğimi ve ağzımdan ses çıkamayacak kadar kısıldığımı hatırlıyorum. Herkes farkına varmıştı benim o anda toplantıda onu anlatamadığımı. O güne kadar seminerler, eğitimler veren ben bir anda kala kalmıştım. Nasıl rezil olmuştum. Allah'ım yerin dibine girmiştim. Sonra yıllar sonra kalabalık içerisinde konuşamadığımı fark etmeye başladım. Bir şey olmuştu bana. Ne olduğunu bilmiyordum. Dönüp baktığım zaman bu hikayeyi hatırladım. Beni nasıl paralize ettiğini ve o günden sonra o korkunun nasıl geliştiğini. Daha da temeli var aslında. Grup çalışmalarımda, programlarımda insanlarla paylaşıyorum ama burada çok uzatmamak için bu korkuları bulup çıkarmak gerekiyor. Çünkü bu korkuların tamamı seni hayattan koparır. Yani adım atmanı engeller. Ya başkalarını suçluyorsun. İşte kocam bana destek olmuyor, patronum işte çok sert bir adam, o yüzden ben istediğim gibi hareket edemiyorum, İşte ekonomi çok kötü. Ya da kendi kendine kılıflar uyduruyorsun. Ne diyorsun? İşte hiç vaktim yok, ben almayayım. Yok şimdi canım istemiyor. Ya da işte hani hayır diyemiyorsun ya, ben çok iyi bir insanım, çok yardımseverim. Kendine uydurduğun kılıflar var. Farkında bile değilsin aslında bu korkulara sahip olduğunu ama hepimizde bir şekilde bu korkular var. Ama önemli olan ne? Bu korkuları keşfetmek, görmek, açık bir şekilde bunları önüne alabilmek ve kurban psikolojisinden çıkabilmek. Çünkü eğer bu korkuların farkına varırsan o zaman bunların üstünü neyle örttüğünü de fark etmeye başlarsın. Yani başkalarını suçlamayı. Ne kocan suçlu ne başkaları. Çünkü seçtiğin hayatı yaşıyorsun. O adamla da evlenmeni kimse istemedi, sen seçtin. O işi de sen seçtin, değil mi? O evde yaşamayı da sen seçtin. O hayatı sürmeyi de sen seçtin. Her şey aslında seçimlerimizden oluşuyor ve her şeyi sen kendin olduruyorsun. Dolayısıyla her şey senin seçimin. O yüzden kurban psikolojisinden çıkman gerekiyor ve harekete geçmen gerekiyor. Fakat bunun için tabii ki içindeki o arkada konuşan, olumsuz konuşan sesi duyman gerekiyor. İşte ben bu sese sabotör ben diyorum. Sabotör ben kim? Bilinçaltının aslında büyüttüğü bir şey. Çünkü hepimizin içinde bir gerçek ben var. Bir de işte bu arka planda yükselip konuşan bir sabotör ben var. Yapamazsın, yetersizsin, başaramazsın, olmuyor diyen taraf var değil mi? Ne zaman o sabotör beni duymaya başlarsın? İşte o zaman bu hayatta değiştirmeye başlıyorsun. Korkularınla yüzleşmeden, korkularını yanına almadan, kol kola girmeden korkularından kurtulman mümkün değil. Çünkü sen korkularından kaçtıkça korkuların öcü gibi seni kovalamaya devam edecek. Peki bunun için neler yapabilirsin? Yani bu korkulardan kurtulmanın da tabii ki yolları var. Öncelikle tabii ki fark etmek. Bunun için iç seslerini çok iyi duyuyor olman lazım. Bunun için de ben şöyle bir şey tavsiye ediyorum herkese. Her gün Mutlaka telefonuna bir hatırlatıcı koy. Herhangi bir saatte seni uyarsın. Mümkünse en rahat saatlerini seçmeye çalış. Sabah sekiz olabilir. Akşam işten sonra çalışmıyorsan da gün içinde en rahat olabildiğine inandığın bir saati seç. beş dakika. Her gün şu anda ne düşünüyorsun diye sorsun sana telefonun. Şu anda ne düşünüyorsun? Otur ondan sonra o beş dakikanı sadece zihninden geçen düşüncelere ayır. Meditasyon, mindfulness çalışmaları, farkındalık çalışmaları bunlar için çok değerli. Ama bunları yapamıyorsan bile, vaktin yoksa, adım atamıyorsan bu alana bile, sadece bunu yaparak dahi içinde konuşan sesleri duyabilirsin. Ve onları duyduktan sonra da değiştirmek için neler yapabileceğini oturup düşün. Çözüm aslında kendi içinde. Hiç kimse kimseye tavsiyede bulunamaz, değil mi? Ben çok uzun zamandır koçluk yapan bir insanım. Kimseye tavsiyede bulunmuyorum. Herkesin kendi yolunu keşfetmesine yardımcı oluyorum. O yüzden buradan da sana küçücük bir önerim. İç seslerini duymaya başla. Önce neler söylediğini kendine duy. Arkasından da duyduğun seslerin ne kadar gerçek olduğunu, ne kadar seni desteklediğine bir bak. Ne kadar gerçek, ne kadar gerçekten doğru bir şey duyuyorsun. Büyük bir ihtimalle onlar doğru olmadığını fark edeceksin ve bunu değiştirmek için ne yapabilirim diye kendine sor. Cevap içeride ve gelecektir. Benimle de paylaşırsan çok sevinirim. Bu arada YouTube kanalımıza tabii ki lütfen abone olmayı unutma. Bizi takip etmeyi unutma. Her pazar ve diğer günlerde de geliyoruz. Birlikte burada çok güzel konularla ve çözümlerle seninle olmaya devam edeceğiz. Sevgiyle kalın.